O zaman bugün G T A vaysiti devam ediyoruz ve benim kapımda iki araba mı var? Evet, iki araba. Ve ışıkları niye yanıyor? Ben bunu anlamadım. Işıkları yanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, ben onu kullanacağım. Belki oyunum bağlanır. Yo, bak değil. Abi ne oldu? Buna bir abone, bir like gelsin. De denersiniz artık. Olmazsa yani siz izleyip deneyin benden. Ama olmazsa görevle de deneyin. Çünkü belki şey abi çünkü benim yaptığım şeyden dolayı arasında oyun bağlana hata yapabiliyor. Ve Diyaz evine doğru hastanenin oradan yola çıktık. Bir tekne olmaz olsa güzel olurdu la. Aha, arkadaşlar ben gidip geliyorum, siz yorulmayın. Cıbız. Arkadaşlar em geldik. Geç geç, bunlar bıdı bıdı ediyor. Ve şuradan bir adam düşüyormuş teknenin. O yüzden bakayım düşüyor muymuş oradan bir adam. Aa, düşüyormuş. Bak, buradan bir helikopterler geçecekti. Ay geliyor. Ha, bu da düşman helikopteri. Düşmanın. Yoksa bu biliyorsunuz buradan böyle bir hiç helikopter geçmez. Arkadaşlar izniyle ben bu yapıp geliyorum. Arkadaşlar iniyoruz. Oba. İndik. Gidelim. Bak. Sıkma. Sıkma, ben de sana vurmayayım. Bunların silahları toplayın. Şu çok güçlü bir silahtır. Çok bulunmaz, ben çok severim. Polis e, sadece öldürse çıkıyor diye biliyorum. Oyunun en nadir silah. Aa, minigun herhalde. Yok, o pili mekanında çıkıyordu. O görevi bitince. Bak bak hala sıkıyor.
Sıkma. Ha, sıkma, ben de sen, sen kaşındın. Uy, nasıl vuruyorum pompalı gibi. Gidip alalım şu silahı. Uy, kaç mermi verdi? Çıkalım. Gerizekalı. Çantayı şuradan alalım. Çanta. Evet. Lens lens de geliyor. Gözler lens. Acaba niye adı Lens? Bir e, doğduğunda gözü lens miydi? O yüzden mi ailesi koydu? Ve ailesi ne oldu? Ve bu Vice City şehirleri, G T A şehirleri hangi, ne, ha, kimler onun video yapsa çok güzel olur. Ve arkadaşlar ben çok eğlendim ama sizlerim sizce hadi güle güle bye bye. Klik talla. Ve arkadaşlar bu videoyu yorum yazabilirsiniz. Yorumları açık tutuyorum her bir on bölümde. Hadi güle güle. Telefonu açmayacağım. Diğer bölüm açarız. Hadi güle güle.